Peki. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun.
Ne yaptınız ne aşamada?
Külle aşamasında.
O ne?
O şimdilik şey, şerbet.
Bu da şerbet.
Bu da şerbet.
Adamımızın dışı kara olmasın diye bunu yapıyoruz.
Yarın aşağıdayım. Suyun kenarında.
He?
Suyun kenarındayım.
Razı dışında var. Abi o şey riskleri almam. Yarın e, pazartesi kaynana el ettim bir dünya dayak yerim.
Bunun ucunu mu? Resmen.
Yok.
Ayağımıza da Presse acı yapıyor.
Öyle mi?
Çekirdeğini kırıyoruz. Acı oluyor. Presse ezildiği zaman
Tamam o zaman böyle akşam halledelim.
Ters çevirin çocuklar.
Dur bakayım.
Şu üstünde.
Bunu çamuru nereden bulmamız lazım?
Çamur işini Ali abi bakar. Ali abi
Kül varsa kül de olabilir. Ben yapıvereyim. Ben bakarım bana.
Mustafa abi su bul gel sen nerelere?
Tamam hortum var da sen az ayarla. Hortum bul.
Yok bakalım.
Karışık şey düşer aklıma. Çünkü o tadı vermek için para olur. Yine de pek
Tamam sonra adı da aktarın geleyim bir.
Tabii tabii bakayım.
Başka deterjan olsaydı başka deterjan o da olurdu.
Biraz daha Dağıtılmaz.
Dağıtılmaz mı?
Az daha biraz üç dört dakika yandıktan sonra atılır abi. Bir de öyle.
Daha çıkacak aslında zaten.
Tamam. Tut şunu da içine koyalım.
Delleniyor.
Üstüne koyalım.
Ben aslında bu cevizin bandırma yapılmasını istemiyorum.
Bu ceviz zaten anladık Fadime abla. Buranın cevizi değil.
Buranın cevizi değil. O cevizin
Ben çok
Taş kavurma, pilav, ayran arkadaşlar.
Bereket versin.
Gel bakalım.
Şu buranın köpeği mi?
Hı hı.
Gelin yapamıyorum.
Merhaba. Merhaba. Buyurun.
Bağımsız olarak herkes tarafından erişilebilir, önceden belirlenmiş kalitede ve herkesin karşılayabileceği makul bir bedel karşılığında asgari standartlarda sunulacak olan internet erişimi de dahil elektronik haberleşme hizmetleri bu kanunun kapsamındadır. Yani evrensel hizmet denilen kavram her vatandaşın İzmir'den Van'a her vatandaşın eşit standartlarda, eşit ücret politikalarında sahip olması gereken hak türleridir. İşte internet erişiminde evrensel hizmet altında tanımlanır. Yani internet erişiminde e, kanun diyor ki Van'daki kişinin de eşit erişim hakkı var, eşit standartlarda İzmir'dekinin de. Ee, crowdfunding, Türkçesi kitle fonlama. Bir iş fikriniz var ama paranız yok. Değil mi? Herkesin başında olan bir derttir, değil mi? Çok yenilikçi bir iş fikriniz var. Bunu uygulamak istiyorsunuz ama paraya ihtiyacınız yok. Ne gerekir? Yatırımcı gerekir, değil mi? Şimdi duyuyorsunuzdur belki melek yatırımcılar, işte risk sermaye ağları çok fazla gündemde. Kitle fonlama platformları Türkiye'de de çok denenmeye başladı. İşte Turkcell Arı Kovanı ile girdi. E, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı I D N S'le girdi ama çok tutunamadılar. Şimdi mesela Fon Bulucu diye bir site var. Aklınızda olsun, muhakkak hani not alın. fon bulucu nokta com. E, girmenizi tavsiye ederim. Orada girişimcilerin iş fikirlerini melek yatırımcılar ile buluşturup oralardan fon e, talep edebildikleri bir sistem. Tabii yatırımcılar da boş yere girmiyor. O iş fikri eğer e, hoşlarına giderse ve e, o iş fikrinin uygulanabileceğine kanaat getirirlerse o fikre yatırım yapıyorlar. Şimdi bir e-ticaret faaliyeti yapmak istiyorsunuz. Gidip tek tek bankalarla anlaşmıyorsunuz değil mi artık? Tek tek Akbank'a gideyim, Ziraat'e gideyim, onlardan birer P O S cihazı alayım. Durum yok. Ne oluyor? PayU gibi sistemlere gidiyorsunuz. Tüm bankaların P O S sistemini sanal P O S olarak size tanımlıyor.